Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün e, eski öğrencilerimden Görkem Topçu ile beraberiz. Görkem Sabancı Üniversitesi'nde okuyor. Şimdi Sabancı Üniversitesi ile ilgili merak ettiklerinizi ben kendimce listeledim. Yani merak edilebilecek soruları ona soracağım. E, öncelikle hoş geldin Görkemciğim.
Hoş buldum hocam. Teşekkür ederim.
E, tekrar görüşmek çok güzel. Şimdi e, burada ilk olarak şununla çok kısa başlayalım. Üniversite hazırlık sürecin nasıldı? Zor muydu sence veya sıkıcı mıydı?
Bence ya ben çoğu kişiye göre aslında zıt bir durumda ama ben keyifli buluyorum. Yani ilginç belki ama ya şöyle ya çünkü kendimde bir gelişmeyi gördüğüm için çok mutluydum o dönemlerde.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok azmettim, çok hırslıydım. Her gün işte yaklaşık işte yüz elli sorudan aşağı inmedim. iki yüz, üç yüz, bazen dört yüze kadar çıktığım oldu. Ve hani her zaman önümde bir hedefim vardı. Onu hiçbir zaman gözümün önünden çıkarmadım.
Bir hedef belirlemiştin.
Aynen. Ben her zaman zaten Sabancı Üniversitesi istiyordum.
Hı, öyle bir hedefin de vardı.
Her zaman aynen. Ama hani işte Sabancı Üniversitesi olsun ama elimden gelenin en iyisini yapayım. Hani çünkü belli olmaz. Hani burs alabilir miyim, alamaz mıyım? En iyisini yapayım düşüncesindeydim.
Ha, evet. Evet. Bir de pandemiye de denk geldi değil mi belli bir?
Ee, evet pandemi hatta şey sınavlar ertelendi bir dönem hatırlıyorsunuz.
Evet.
Bir ay iki ay ertelendi.
Evet.
İşte o an herkes işte aynen saçma sapan bir olay oldu yani.
Bir de geri çekildi sonra. <laughs> Evet.
O dönemde işte benim arkadaşlarım şey oldu. Hani ya biraz dinleneyim falan.
Evet.
Tam o dönemde ben size mesaj atmıştım. Hocam bana ödev verin ben odaklanmam lazım diye.
Evet. Evet. Evet.
Bir haftada bana acil matematik bitirmiştiniz.
Evet. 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 Güzel olmuştu.
Evet çok güzel olmuştu. Ya ben bütün hocalarıma yazdım yani. Çünkü çok istiyordum. Ve hani ben de bir gün iki gün saldım böyle. Ya dedim böyle olmayacak. Hani bir şey yapmam lazım.
Hı.
Bu sınava gerçekten iyi hazırlanmam lazım kafasındaydım.
Evet. İşte orada bırakmayanlar kazandı. Yani aldırış etmeyeceksin öyle yok sınav ertelendi falan.
Aynen.
Türkiye burası ne olacağı hiç belli olmuyor yani.
Hiç belli olmaz. Aynen.
Ama iyi hazırlandın. Ben de biliyorum. Peki sıralamanı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. on dört bin yetmiş yediydim ben.
Gayet de güzel bir sıralaman vardı.
Sayısalda. Aynen.
Ee, Sabancı Üniversitesi'ni şimdi hep zaten düşünüyordum dedin. O yüzden şimdi bu tercihlerinde ne etkili oldu diye bir sorun vardı ama zaten e, aklında olan bir bölümdü. Sen bunu girerken kararlaştırmışsın, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Burs aldın mı?
Aldım. Ben yüz elli dilimindeydim. yüz elli burstaydım.
E, çok iyi.
Aynen.
Çok güzel. Peki şimdi benim bu sene bazı öğrencilerim e, üniversite gezileri falan yaptılar. Sabancı Üniversitesi'nin birazcık kampüsü şehir dışında falan dediler.
Aynen.
Hayal kırıklığı yaşadık falan dediler. Öyle midir?
Aynen öyle. Öyle. Hatta yani direkt sanayi içi diyebilirim.
Ha.
Hani kötü yanlarından biri kesinlikle bu. Sabancı Üniversitesi'ne gelirseniz her akşam bir deri fabrikası kokusu oluyor.
Ha.
Baya hani alışıyorsunuz ama yani hiç sağlıklı değil.
Deri fabrikaları var orada.
Tabii ki. Mesela bugün, yani pardon bu sene e, şeyde hemen arkamızda bir Tuzla.
Ha. Semt hangisi pardon? Tuzla.
Tuzla'da.
Hemen arkamızda bir fabrika patladı. Onun yangını bizim ormanımıza sıçradı. O kadar yakın yani.
Eyvah.
Fabrikaların içinde bir okul.
<laughs> Vay vay vay.
Öyle.
E, yani o zaman e, sizin kampüsün içinde o zaman yaşayabilmeniz için bayağı bir imkan olması lazım. Çünkü her zaman böyle bir e, merkeze git falan filan.
Zor.
Tamam, var mı bayağı bir şeyler kampüste yaşayabilmek için?
Zor. Ee, ya kampüs aslında küçük.
Aha.
Ee, ya çok mesela İTÜ'yle falan karşılaşmak çok anlamsız. Çünkü İTÜ devasa bir okul.
Evet. Evet.
Ama hani İstanbul'daki çoğu okulun kampüsüne göre güzeldir bence. Ben çok güzel buluyorum.
Hmm.
Çok yeşil, işte gölü var, birçok olanağı var, spor salonu vesaire her şey ücretsiz. Gayet güzel, nezih bir ortam, insanlar güzel. Ama ya dediğim gibi ulaşım zor.
Hmm.
Ulaşımın zor olması bir tık kötü. Yani shuttle'lar var, işte servisler oluyor okulun. İşte iki saatte bir, bir saatte bir hangi lokasyona gideceğine göre değişiyor.
Hmm.
Ama mesela şimdi Kadıköy'e gitmek istiyorsunuz mesela en popüler yerlerden biri mesela.
Uzak.
Uzak bir de trafik olsun diyelim mesela Cuma günü. Kaç? İki saat sürüyor, bir buçuk saat sürüyor. Yani o bir tık sıkıntı.
Bir de bizim gibi böyle Çanakkale gibi küçük yerlere alışmış insanlar için adam mesela İstanbul'dan Ankara'dan geliyor.
Aynen.
Şey İzmir'den Ankara'dan geliyordur. Orada zaten bir miktar trafiğe alışmış.
Aynen öyle.
Ama böyle bizim gibi küçük yerden gidiyorsan bir tık daha sıkabilir.
Yani bir şey mesela Marmara'yı kullanabilirler. Marmara'ya yakın çünkü Pendik'e hemen inip gidebilirler. O daha güzel bir seçenek.
Ha, o biraz daha rahat oluyor değil mi?
Bence öyle daha güzel bir seçenek.
Peki yurtta mı kalıyorsun sen? Yurt.
Ben yurttayım.
Kampüs içinde mi yurt?
Kampüs için. Hatta mesela bir fakültemiz var. Orası ben yürüyerek iki dakikada gidiyorum. Yani çok yakın.
Ha, o İstanbul için işte müthiş bir rahatlık.
Çok güzel bir olay.
Yani senin okuluna yakın olman veya işine yakın olman İstanbul'daki belki en büyük konfor. Çünkü kalkış saatinde ona göre değişir.
Aynen öyle.
Çalışmanın her şeyi enerjin ona göre olur. Yani enerjin azalır çünkü diğer türlü değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Peki ilk girdin Sabancı Üniversitesi'ne tabii ki bir önceden gezilmiş oluyor falan okul gezileriyle veya belli bir hayal ediliyor bir şeyler ama sen ilk girdiğinde neler dikkatini çekti mesela okulda, kampüste?
Ben ya ben benim abim orada okuyordu benden önce.
Hmm,
Dolayısıyla ben okulu biliyordum az buçuk.
anladım.
Ama dikkatimi çeken ne olmuştu? Ya aslında insanların şey diyebilirim ya. Çok daha bambaşka bir ortama giriyorsunuz. Yani mesela Çanakkale'de yaşıyorum.
Hmm,
Çanakkale Batı yani böyle çok böyle modern bir yer aslında.
hı hı,
Ama oraya girdiğinizde bambaşka bir dünya. Herkes genç, kendi yaşıtlarınız.
hmm.
Ya bu bence bütün üniversitelerde böyledir diye düşünüyorum. Ve hani böyle çok özgürsünüz aslında.
Şu var mı? Hani kampüse ilk girdiğinde seni ne yani değişik gelen ne oldu derken şunu da söylemek istedim. Ba- Hep şöyle bir efsaneler var ya abi şu kampüse bir girdim. Ferrari'ler, Porsche'lar, e, böyle hep otopark dolu, hep çok zengin çocuklar falan.
Ha. <laughs> Çok ayrı aslında. Çok zengini de var.
Ha, ha,
Hani çok fakir demeyeyim ama durumu anca yeten de var.
ha. Çalışarak girmiş, burslu girmiş.
Aynen çalışarak girmiş. Ucucunu belki yetiştiriyor bir şeyi.
Ama diğer durumda var ya.
Diğer durum var. Yani ben neler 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 gördüm.
<laughs> Yani sen otobüs beklerken bir Ferrari önünden geçiyor falan.
<laughs> Değil mi? Evet. <laughs>
<laughs> Peki e, hazırlık okudun mu?
Okudum. Ben e,
Okudum. E sen senin İngilizcen iyiydi.
evet ben aslında bilerek kaldım. Yani şöyle son bir sınavım var.
Ha.
Bu E L A E diye bir sınav var.
Hı hı.
Okula girmeden önce herkes giriyor buna. Ee, bunun üç aşaması var. Ben üçüncü aşamaya girmedim. Yani kalmak istiyordum aslında biraz.
Hı hı.
Hazırlık okumak istiyordum.
Bir tık daha tekrarlayayım. Biraz daha otursun İngilizce.
Aynen. Aynen. Aslında avantajı da oluyor.
Anladım.
Çünkü bizim okulun İngilizce İngilizceye çok önem veriyor. Mesela işte dünya tarihi dersi vesaire var. Hani bunu girmeseydim ben hazırlığa kesin çok zorlanacaktım yani.
Hı.
Onu biliyorum. İyi oldu.
Evet, esasında ben herkese de onu söylüyorum. Yani üniversite eğitimi bir fırsat. İnsanın hayatında elli kere de geçen bir fırsat değil.
Aynen.
Siz İngilizce biliyor olabilirsiniz veya en azından oradaki sınavları geçecek kadar biliyor olabilirsiniz. Ama orada bir sene İngilizce eğitimi görmenizin hiçbir açıdan zararı yok. Üniversite hayatınızı bir sene daha fazla yaşarsınız. Eğitimi daha iyi alırsınız. Yani bence muhakkak değerlendirilmesi gerekir. Peki e, şu an mesela sen e, Sabancı Üniversitesi'nde değişik bir sistem olduğunu biliyoruz. İki seneden sonra mı e, şey tercih ediliyordu?
Evet, ya aslında şöyle bir seneden sonra hakkınız var. Tercih edebilirsiniz. E, isterseniz ikinci seneyi de okuyun. Sonra tercih edin. Böyle bir olay var.
Ha, mühendisliğe giriyorsun.
Yani aynen.
Yani genel olarak mühendislik diye giriyorsun.
Evet.
Ondan sonra branşı tercih ediyorsun.
Aslında şöyle mesela mühendislikten girdiniz ama baktınız ki psikolojiyi seviyorsunuz.
Ha, ha fakülte bile değiştirebiliyorsun.
Fakülte de değiştirebilirsiniz. Aynen. Ya mesela dil puanınız çok iyi yapar dil diyorum ya. Eşit ağırlık diyelim mesela. Eşit ağırlık puanınız çok iyi geldi ama sayısal okumak istiyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Eşit ağırlıktan girip sayısal da okuyabilirsiniz.
E bu çok güzel bir imkan esas.
Evet.
Değil mi? Yani bu Türkiye'de başka yerde var mı bilmiyorum ama e, pek çok üniversitede olmayan bir imkan. Hani siz giriyorsunuz bir mühendislik bölümü diye psikolojide okuyabiliyorsunuz ya mühendislikler için de seçim yapabiliyorsunuz. İnşaat seçebiliyorsunuz, bilgisayar seçebiliyorsunuz gibi pek çok alan seçebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki e, sen şimdi şunu da bildiğim için rahatlıkla soruyorum. Hazırlık bitti, normal dersleri de okuyorsun. Derslerde zorluk düzeyi nedir? En çok mesela hangi derste zorlandın?
Benim ya şöyle e, dünya tarihi dersi bana ilk sene çok zor gelmişti.
Hmm,
Sebebi şu, hem İngilizce olarak hani çok hızlı düşünmeniz lazım bazı şeyleri. Çok hızlı böyle e, aktif olmanız lazım böyle.
hmm. Ders İngilizce zaten.
Dersleri dinlemeniz ve derslere katılmanız gerekiyor.
Hmm,
Aslında beni en çok zorlayan şeylerden biri bu olmuştu. Çünkü ben yani böyle derslere katılmayı çok sevmem. Biraz böyle baskı hissederim üstümde öyle bir şey olduğunda ve okul bunu zorluyor. Hani derslere katılmak zorundasınız.
hmm.
Katılım dersi.
Katılım da istiyorlar.
Aynen katılma evet güzel bir şey aslında ve aynen ve çok büyük bir oranda etkiliyor.
O da güzel bir şey. Öğrenmeyi gerçekleştirir.
Mesela eee, mesela Türk Dili ve Edebiyatı dersimiz vardı. yüzde yirmisi buradan geliyordu dersin. Derse katılıyor musunuz?
Hmm, anladım.
Bunu soruyorlar.
Peki şey, mesela alan dersleri, mühendislik dersleri de İngilizce mi? Yani yabancı dilde mi?
Her şey İngilizce.
Her şey İngilizce, full.
Yani Türk dili edebiyatı Türkçe yani.
Aha.
Bir de Türk tarihi var, o da Türkçe. Diğer her şey İngilizce.
Mesleki bir derslerde İngilizce, o da bir zorluk katıyor. Çünkü e, şimdi bazı dersleri Türkçesini bile yapmak zor.
Aynen öyle.
Onu teknik İngilizce, teknik dil anlamında yapmak daha da zor. Peki mesela bölümlerle ilgili teknik olanaklar yeterli. Mühendislikte mesela laboratuvarlar olsun veya e, işte bir inşaat mühendisini şantiyeye yollayacaklar falan. Okulun verdiği imkanlar yeterli mi?
Yani aslında dersten derse değişiyor.
Hmm.
Mesela e, ya bilgisayar mühendisliğinde yeterli bence. Birçok e, aracı size, yani yazılımsal aracı size temin ediyorlar. O güzel bir durum. Ama mesela bu, bu sene ben finans yandalı yapmak istiyordum. Finansın giriş dersini almıştım. Oradaki mesela bizim profesörümüz e, resmen slide okuyordu yani. Biraz o şey hani dersten biraz böyle kopmanıza yol açıyor.
Ha,
Kolay bir ders ama hani ben de yaparım bunu diyorsun hani.
evet evet. Ya şimdi o esasında eleştirmek adına söylemiyorum ama akademisyenlerde ders anlatım etkinliğinin pek çoğunda iyi olmadığını söyleyebilirim.
Evet,
Ben de e, ders almış bir insan olarak yani akademisyenler belki çok iyi bir akademisyendir, yayınları vardır, araştırmaları vardır ama ders anlatmak ve öğretmenlik farklı bir alan.
çok farklı.
Onu çok iyi yapamayabiliyorlar. Öyle bir şeyler oluyor yani maalesef.
Evet. Bir, yani öğretmenin hevesli olması çok önemli. Ben
Aynen yani elli yılda anlattıysan aynı şeyi anlatıyorsan ama o heves bittiyse içinde artık o işi yapmaman lazım esasında.
aynen öyle. Aynen.
Ee, peki yurt dışı imkanları var mı okulun? Yani ben mesela iki sene Sabancı'da okudum. Hadi iki üç yılda bunun yurt dışında geçireyim diyebilme imkanımız falan oluyor mu?
Ya şöyle söyleyeyim, ben açıkçası araştırmadım. Yani yurt dışında eğitim imkanına bakmadım.
Hı hı.
Ama birçok arkadaşım mesela Erasmus'a başvurdu ve Erasmus'ta mesela Almanya'ya giden var, Hollanda'ya giden var. Bir sürü arkadaşım var. Hatta bir tane daha arkadaşım İsveç'ten döndü aynı şekilde.
Hı.
Yani Erasmus olanağı var. Ama bunun dışında var mı bilmiyorum açıkçası.
Ama şimdi zaten bir de iyi bir üniversite biliniyor.
Evet,
Ee, bütün dediğin gibi teknik dersleri de siz yabancı dilde görüyorsunuz.
aynen.
Bunun da büyük bir faydası var. Yani siz şimdi yüksek lisans için bile yurt dışına gitseniz dersleri yabancı dilde gördüğünüz için orada adaptasyonunuz ve kabulünüz bence çok daha kolay olacaktır.
Kesin.
Ee, o da önemli bir etken olacaktır. Peki e, biraz uzaksınız İstanbul'a. Yani Tuzla böyle İstanbul'un Anadolu yakasının en dışı oluyor.
Aynen.
İstanbul'un imkanlarından faydalanabiliyor musunuz? Veya hani İstanbul Türkiye'nin en büyük şehri. Dolayısıyla sosyal hayatı da en güzel olan şehir. Onlardan faydalanabiliyor musunuz?
Yani biraz zor. Ya, e, gerçekten hevesliyseniz hani ben gideceğim doya doya geçireceğim diyorsanız yapan yapan var, yapıyorsunuz. Ben kendim için söyleyeyim. Ben ders çalıştım ve hani gerçekten inekledim diyebilirim yani ilk sene.
Evet.
Dolayısıyla hani ben öyle çok aramadım.
Ve hani gitmedim bile diyebilirim. Yani dört beş kez belki işte Kadıköy, Beşiktaş'a gittim. Genelde hep Maltepe tarafına gidebiliyordum maksimum. O da abim orada olduğu için. Hani
Anladım. Yani sen kendini geliştirmeye biraz daha odaklanıyorsun üniversitede.
aynen öyle. Aynen.
Zaten yaşarız İstanbul'da. İstanbul hep orada duruyor.
Yani tabii. <laughs>
<laughs> Peki sen bilgisayar, ben bildiğim için söylüyorum, bilgisayar ve yazılım alanını daha çok tercih etmeyi düşünüyorsun, değil mi?
Evet. Evet.
Ee, bu konuda zaten şu anda çalışmalarım var.
Evet.
Ee, peki bu yazılım alanını tercih edeceksin, okuyacaksın. Ee, ya da tercih ettin mi şu an?
Tercih ettim. Bu dönem tercih ettim.
Bu dönem tercih ettin. Ee, peki mühendislik, şimdi şöyle bir şey var, tabii bizi her yerden izleyenler var. Görkem'in babası doktor, hem başarılı bir doktor, yani Çanakkale'de çok bilinen bir göz doktoru. Ee, bir doktor ailelerinde de hep şöyle bir şey vardır. Çocukları da genelde doktor olsun isterler veya e, çocuklarda da hep babaya belki özenme, doktor olma yönünde bir gidişat vardır.
Var.
Sizde hiç öyle bir şey oldu mu veya baban istedi mi veya sen de keşke ben mühendislikte de puanım da iyi de tıpa girseydim dedin mi?
Ee, yani düşündüm ama çok kısa bir düşünme oldu yani.
<laughs> Düşünemezsin.
<laughs> Düşündüm hemen sildim. Aynen öyle. Ya şöyle, e, ya babam bana çok eskiden şey işte hani istediğini oku hani tıp çok da böyle şey yapmıyordu beni e, tercih etmemi istemiyordu.
Hı hı.
Doğrusu öyleydi. Son zamanlarda hani hani iş yeri var. Hani acaba doktor olsam buraya mı gelsen gibi böyle bir şey de oldu.
Ona da bir yöneldi.
Ona bir sonlara doğru da oldu.
<laughs>
Ama ya ben mesela şu an yazılımcıyım. Babam gayet memnun bundan yani.
Hı hı.
Program yapmamdan da memnun. Yani hiç öyle şeyim olmadı yani.
Öyle bir isteğin olmadı diyorsun.
Aynen doktor olayım demedim yani.
Anladım. Benim bir tane öğrencim, ismini vermeyeceğim, onun da babası Çanakkale'nin iyi bir doktoru. Hep şunu derdi. Babam şunu söylüyor hocam derdi. Sonra çocuk da doktorluğu tercih etti. Oğlum canın ne istiyorsa o mesleği yap. Ama meslekler ikiye ayrılır. Doktorlar ve diğerleri.
<laughs> Diğerleri. <laughs> Yani o durum belki değişmiş olabilir şu an bilemiyorum.
<laughs> Bir de öyle bir yüksekten bakma da var doktorlarda. Yani biz diğerlerinin hepsinden iyi eğitim alıyoruz. Yani, yani biz neredeyse üniversite mezunu değiliz de biz başka bir şeyiz. Onlar üniversite mezunu.
Evet. Evet ya aslında evet öyle bir durum var.
<laughs> Peki okul bitti. Diyelim ki sen yine yazılım alanında mı çalışmayı düşünüyorsun?
Yazılım alanında. Zaten, zaten yani bilgisayar mühendisi olduktan sonra pek bir şeyiniz yok yani. Yazılım devam.
O ya donanım ya yazılım oluyor. Onda daha çok yazılım tercih ediyor.
Ya aslında donanım, ya donanıma yönelme durumu biraz elek- elektrik, elektronik, makine mühendisleri bu tarafa gidiyor.
Evet. Daha çok gidiyorlar.
Bilgisayarcılar aslında software dediğimiz yazılım yani Nasıl diyeyim, bilgisayarın çalışma mekanizması ama hani işte bir sıfır vardır ya hani o tür hani karar vermesini sağlayan şeyler.
Evet. Binary sistem.
Aynen. Yani bilgisayar mekanik olarak nasıl çalışır değil, beyin olarak nasıl çalışır. Onu biraz uğraşıyoruz.
Ama önü çok açık bir bölüm.
Önü çok açık kesin.
Yani çünkü yaratıcılığa çok bağlı bir bölüm.
Evet.
Ee, dolayısıyla esasında belki biz bilgisayar alanında veya yazılım alanında bir yerlere geldiğini dünyanın düşünüyoruz ama çok geride daha henüz bence.
Daha yolu çok açık tabii.
Daha çok yani e, şu an işte birbirleriyle konuşan cihazlardan, akıllı cihazlardan bahsediliyor.
Aynen.
Yani yakında onlar devreye girecek. Bir buzdolabı bir e, evdeki diğer makineyle konuşacak bilmem ne.
I O T deniyor.
Birbirleriyle iletişim halinde. Sen tek bir tuşla hepsini bir anda programlayabileceksin.
Evet.
Veya senin günlük yaşantına göre, hatta şu an bile yapılıyor. Günlük yaşantına göre cihazlar devreye girecek, çıkacak.
Aynen.
Belki senin bir buzdolabı veya bir makina senin yaşam tarzını yapay zeka ile anlayıp kendi çalışma programını sabit değil de ona göre ayarlayacak gibi daha çok gelişecek, belki hayal edemediğimiz şeyler var.
Evet tabii. Tabii ki.
Dolayısıyla bu bölüm her zaman iş yapacak bölüm. Bir de yurt dışında arkadaşlar e, aranan bölümler bir sağlık, tıp, bir de yazılımcı çok arıyorlar. Yani Amerika, Kanada, e, Avrupa Birliği ülkeleri, Almanya e, yazılımcıyı her durumda kabul ediyorlar. Başarılı da bir elemansa. E, senin yurt dışında yaşama gibi bir hayalin falan var mı? Veya Türkiye'de mi çalışmak istiyorsun?
Aslında ya var. Ya benim asıl hayalim kendi işimin olması zaten.
Hı hı.
Yani bir şirkette çalışmaktansa hani kendim o şirketi yürüteyim kafasındayım. Yurt dışında çalışmayı isterim yani. Yurt dışında ofis kurmayı da aslında daha çok isterim ben.
Hı hı.
Ee, ya zaten
Ya da belki iki yerde. Türkiye ve yurt dışı gibi.
aynen tabii ki öyle de olabilir. Ya şöyle aslında yazılımın güzel yanından biri de bu. Yani tamam Türkiye'de eğitim aldınız ama sizin aldığınız eğitim aslında çoğu yerde geçerli. Tıpta bir tık böyle değil.
Evrensel yani.
Aynen mesela tıpta Almanya'ya gidebilirsiniz ama Almanca bilmeniz lazım.
Hı hı. Tabii.
Ve hani orada da hani Türk olduğunuz için insan insan ilişkisi olduğu için hani Türk olduğunuz için biraz böyle şey de olabiliyor. Hani ikinci vatandaş.
Orada oraya bir tık kaliteli kaçıyorsun. <laughs> Yani pardon, tam tersi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani onların gözünde ben konuştuğum için.
Evet.
Yazılımda öyle bir şey yok yani. Yazılımda benim abim mesela şeyde e, yurt dışına çalışabiliyor şu an. E, İrem mesela İre abimin eşi yurt dışına çalışabiliyor.
Evet.
Hepsi yazılımcı yani bunların. Çok rahat bir şekilde yurt dışına başvurabiliyorsunuz. Hiçbir ayrım yok.
Bir de hani e, kendi işini büyük çapta da kurabilirsin bu işte.
Sadece tek başına freelancer mı deniliyor? O şekilde de kendi işin olabiliyor.
Evet. Aynen, kendini geliştirmek için daha çok onu tercih edebilirsiniz.
Evet.
Çünkü çok böyle garanti bir iş değil o yani.
Değil. Ama her durumda bir de ofise e, bağlılığın olmadığı bir iş.
Evet, kesinlikle.
Yani evinden de her türlü işini yapabileceğin bir iş.
Aynen öyle. Çok güzel.
Veya herhangi bir yere gittin, ormanda bile yazarsın yani.
<laughs> İnternet varsa sıkıntı yok.
O ya internet oldu mu her yerde çalışabilirsin, belli yerlere odaklısın. Ama tabii yazılımı tercih edecek arkadaşlar için şunu söylüyoruz. Çok sosyalleşmeye meraklıysanız, insan ilişkileri sizin için çok önemliyse, e, gezmek ya da çalışırken ben bir yere sabit kalmayayım, dolaşarak çalışayım çok önemliyse o zaman yazılımı tercih etmeyeceğiz. Biraz bu makine ile olan bir iş. Bilgisayarın karşısında ben saatlerce oturmaktan sıkılmam, kodlarla uğraşmaktan sıkılmam diyorsanız yazılımı tercih edeceksiniz. Biz de bir işi tercih ederken direkt ön planda para oluyor.
Evet,
Halbuki bir işi tercih ederken tamam parası tabii ki önemli ama başarılı olmazsak zaten para kazanamayacağız.
öyle.
Kendi kişisel olanaklarımızı, kendi kişisel yapımızı çok iyi düşünmemiz lazım.
Aynen, sevmek lazım zaten.
Peki, aynen. Sevmezsen o makinenin önünde nasıl saatlerce oturacaksın?
Hiçbir anlamı yok. Yani eziyet.
Yani bu e, saat beş oldu, hadi kapatayım bilgisayarı gideyim mantığı değil yani.
<laughs> Olmuyor, evet.
Peki, Sabancı Üniversitesi'ne e, diğer arkadaşlara mühendislik açısından söylüyorum. Yani bilgisayar mühendisliği açısından söylüyorum. Ve sadece eğitim açısından değil. Kampüs olanakları, her şeyiyle düşünelim. E, birden ona kadar e, tavsiyemiz kaç olur?
Vallahi yedi buçuktan sekiz değil.
Yedi buçuktan sekiz verdik.
Evet.
<laughs> Ve ben bu karşılaştırmalarda arkadaşlar hep şunu söylüyorum. Yani şunu da düşünüyorum. Devlet ve özel diye de ayırmak lazım. Şimdi devlet üniversitelerinin olanakları bir tık daha farklı oluyor. Hani Sabancı'yı karşılaştırdığımız belki Koç olabilir, e, Yeditepe olabilir, Bilkent olabilir.
Yani
Onlar için de söylüyorum. Onlar içindeki karşılaştırma. Ama iyi bir not. Zaten Sabancı'nın kendisi büyük bir marka.
evet.
Yani kendisi marka zaten.
Sistemi çok büyük bir marka. Evet.
E, bence de çok güzel tercih edilebilecek bir üniversite. Bir de özel bir soru daha sorayım. Ee, burada listelememiştim ama şu an aklıma geldi. Bu ekonomik kriz sebebiyle e, üniversite fiyatlarında da çok artış oldu mu?
Çok oldu. <laughs> Yani çok çok oldu.
Etkileyecek derecede oldu diyorsun.
Oldu. Yani iki katına çıktı diyeyim.
İki katına çıktı. Yani e, özel üniversite tercih edecek arkadaşlar bunları da düşünsünler. beş yıl okuyacaksınız. Yani o işin arkasında belli bir maddi imkanınızın olması lazım. Sadece şu anki e, ücretlerle değil. Dolar şu olursa ne olur, ben bunu karşılayabilir miyim? Bunları da lütfen düşünelim. Görkemciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seni görmek tekrar büyük bir zevk. Ders çalışmak da büyük bir zevkti.
Benim için. <laughs> Evet.
Ee, sana sonsuz başarılar diliyorum. Başarılı olacağını da düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.